Ali Karahasanoğlu, DAVUTOĞLU'NUN adamlarından şeriat sataşması. Şeriat nedir? İslam aslında şeriat demek midir? YouTube kanalında prim yapmak için bir uyanık bu konu üzerinden tartışma açmış. Günlerdir kamuoyunu meşgul ettiğine göre hedefine de ulaşmış. Savcılık bu tartışma sırasında Hazreti Peygamber için sarf edilen iftira içerikli ifadelerle ilgili soruşturma başlattı. Dindarlarla helalleşme politikasını geliştirdiğini iddia eden C H P'liler de maskeler indi. Soruşturma açılmasının düşünce özgürlüğüne aykırı olduğunu dile getirerek başladılar. Hakaretleri meşrulaştırmaya yönelik söylemleri tekrarlayarak işi zıvanadan çıkartmaya doğru gidiyorlar. Tek soru yönelteceğim. Hazreti Peygamber için atılan o iftiralar, kıyaslamak bile yanlış biliyorum ama bunların ahlaksızlıklarını ifşa için söylüyorum. O iftiraların benzeri Mustafa Kemal'e isnat edildiğinde de düşünce özgürlüğü diyecek misiniz? Öyle ya, bir isnat bu kişiye yapıldığında suç, diğer kişiye yapıldığında suç değil nasıl denebilir? Bu Kemalistlerde, bu laikçilerde akla dayalı bir tartışma olmaz. Onun için geçelim ama laikçilerde akılsızlık, muhafazakar geçinen AK Parti eskilerine de sirayet etti. Bakıyorsunuz, ilahiyat mezunuyum diyen birileri çıkıyor. Mustafa Kemal için onda birini söyleseler, profesör olduklarına bakılmadan anında derdest edileceklerini bildikleri halde Hazreti Peygamber'e atılan iftiraları adeta savunurcasına şeriat başka, İslam başka diye söze girip ahkam kesiyorlar. Bunların en önde gideni de sözde ilahiyatçı Mustafa Öztürk. İslam'da başörtü yok diye laikçilere şirinlik taslayan Profesör Şahin Filiz, benzer açıklamalarıyla bilinen Cemil Kılıç ve daha on bir kişi bir araya gelip bildiri imzalamışlar. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını geride bıraktığımız diye başlamışlar açıklamaya. Ben de sandım ki Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını geride bıraktığımız şu günlerde artık bin dokuz yüz yirmilerde Avrupa'dan ithal ettiğimiz Hristiyanlık esaslarından kaynaklı kanunlara bir dur diyelim çağrısı yapacaklar. Nerede? Onlar laikçilik şakşakçılığını yapmışlar. Şunun şurasında on yıl öncesine kadar üniversitelerde, kamu kurumlarında laiklik gerekçe gösterilerek başörtü yasağı uygulandığını unutmuşlar. Bize şeriat başka, İslam başka dayatması yapıyorlar. Varsayalım şeriat başka, İslam başka. Şeriatı istemiyorsunuz, peki İslam'ı istiyor musunuz diye sorsak gözleri şaşıbeş olacak, tansiyonları düşecek, ayakta duramayacaklar. Ama kılçıklık olsun diye önce şeriat başka, İslam başka diye söze giriyorlar. Parçalayıp sonra yutmanın hazırlığına koyuluyorlar. Ama benim bugünkü konum onlar değil. Onlara zımmen destek veren Büyük Alim Stratejik Derinlik kitabının müellifi Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun gazetesindeki yazarların skandal ifadeleri. Karar Gazetesi günlerdir topa girmiyordu. Şeriat İslam tartışmasını haber olarak görmüyor, köşe yazılarına adeta talimat vermiş, oraya girmeyin emri gereği kimseye konuya dahil olmuyorlardı. Önceki gün Ahmet Taşgetiren büyük oranda eleştirdiği bildiriye yine de iyi niyetli yaklaştığını kendisi de ifade ederek şu tespitleri yapıyordu. Ben bildirinin tümünü okuduğumda maksadın İslam'la şeriatı ayrıştırmak olduğunu düşündüm. Sanki şöyle düşünülmüş, şeriatla ilgili olumsuzluk bir algı var.
Biz de üstelik ilahiyatçı titremizle o algıyı paylaşıyoruz. Ama o algının İslam'a da yönelmesini önlemek istiyoruz. Bu sebeple farklılığı vurgulamak istedik. Taşgetiren diyememiş. O sadece kendimi yüreğimden darbelenmiş hissediyorum diye özetlemiş. Ben Karar Gazetesi'nin yazarlarından Mustafa Öztürk'ü muhatap olarak soruyorum. Bu tartışmanın başı bir YouTube kanalında Hazreti Peygamber'e ahlaksızca küçük yaştaki kızla evlilik yaptığı iftirası atılıp sonra da bunun ancak şeriatta mümkün olabileceğini söylenmesiydi. Buna bir cevabınız yok mu? İslam'a evet, şeriata hayır diyen şaklabanlar. Taşgetiren yasağı delince Samsun eski müftüsünün oğlu olmakla övünen Karar yazarı Yusuf Ziya Cömert hemen kafayı çıkartmış. Hazreti Peygamber'e atılan iftiraya hiç girmeden felsefi tartışmalarla Mustafa Öztürk'le aynı gazetede yazıyoruz. Ne desem ki acaba modunda köşeyi doldurup bitirmiş. Ama daha ilginci belki o bildiri hakkında yazması gereken Mustafa Çağrıcı'nın sözleri. İstanbul Müftülüğü makamında bulun. İlahiyatta profesör ünvanı al, yıllarca ders ver. Sonra iki tane zibidi Hazreti Peygamber'e iftira atsın. Sen kalk cevap vereceğine, evet cevap vereceğine, İslamilik endeksleri başlığıyla ezikliğin zirvesine çıkıp bizde ne şapşal insanlar diyerek iki tane soytarının fonlanmış ve ön yargılı sözlü araştırmasını uzun uzun aktar. Neymiş? İran asıllı Hüseyin Askeri ve Hüseyin Muhammed Han tarafından Islamity Indices, The Seed for Change, İslamilik Endeksleri Değişim Tohumu başlığıyla iki bin on beş yılında yayınlandı diye başlamış. Ve yıllardır aynı muhabbetle Müslümanların zihinlerini ifade eden nitelemelerle bu sefer de eski müftü ahkam kesmiş. İslamilik endeksleri, Kur'an ve hadislerin toplumsal hayata dair başlıca prensiplerini en iyi uygulayan ülkeleri her yıl sıralayıp yayınlama şeklinde faaliyetin adıdır. Ve bu endekste sıkı durun, İslamiliğe en fazla uyan devletler şöyleymiş. iki bin yirmi iki yılı için olanı aktarayım. bir Danimarka, iki İrlanda, üç Hollanda, dört İsveç. Oha, çüş. Her türlü rezilliğin yaşandığı, eşcinselliğin, alkolün, pisliğin, uyuşturucunun zirve yaptığı Danimarka, İrlanda, Hollanda ve İsveç, Kur'an ve hadislerin toplumsal hayata dair başlıca prensiplerini en iyi uygulayan ülkeler miymiş? Hem oha hem de çüş. Bunu ciddi ciddi profesör unvanı taşıyan birisi yazıyorsa daha başka ne diyeyim? Hani iş adamı Murat Ülker'in sesini taklit ederek şuraya yatırım yapın diyen yapay zeka üretim sahte videolara benzer şekilde Mustafa Çağrıcı'nın ismini taklit eden birisi mi bu yazıyı acaba yazmış diye merak ettim. Dün akşama kadar bekledim ki Mustafa Çağrıcı'dan yazının benimle bilgisi yoktur açıklaması gelsin. Açıklama falan yok. Kur'an-ı Kerim'in yakıldığı ülkeyi bize İslam'a ve hadislere en fazla riayet eden ülkeler içinde gösterenler, Hazreti Peygamber'e iğrenç şekilde iftira atanlara da cevap veremezler tabi. Cevap vermeyi boş verin. Peygamber'e iftira attı diye bir genç çocuğa edilen sözler Türkiye'nin İslam ve hadislere uyma endeksinde niçin çok alt sıralarda olduğunun delilidir diye açıklama yaparlarsa, küfürbaz'a destek çıkarlarsa hiç şaşırmamak gerekiyor. Değil mi Mustafa Bey?